<clears throat> Bu oyunun sesi niye gelmiyor ya? Ne alaka abi şeyin açılması ya? Abi çok saçma, yemin ederim çok saçma ya. Kapat şunu. Ve bu niye arkadan çalıyor? Ben bunun arkadan çalmasını istemiyorum ki. Kapan ya. Şimdi girdim. Uzun olmaz ya, bir saat falan yaparım. Sahildeyim şimdi. Oy oy oy. Pingin durumunu hiç bilmiyorum ya. O yüzden bir klasik gireceğim. Dışarıdayım. Evde olunca evde olunca Wi-Fi'den bağlanıyorum. Bir yandan da internet var. İkisi birbirini dengeliyor. Ama şimdi dışarıda kendi internetimden oynuyorum. Kendi internetimden yayın yapıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Hoş, gel hoş geldiniz arkadaşlar.
Benim için bir zevk.
Çok saçma. Franco alacağım ya. Franco, Franco, Franco. Aynen. Bu yeter ya. Bugün çok Karina oynadık. Şimdi eve gidince de Karina oynayacağız. Oyundaki bana göre en tatlı kara, en tatlı kostüm ya. En tatlı ben. Kostümün güzelliğine bak ya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sesim geliyor mu bu arada?
Oy oy oy. Bizim takıma bak ya. Saber, Cyclops, Kimi, Gosen. Hayır, Kimi? Kimi'nin ligi mistik. Gosen de efsane. İyi ya, takım fena değil. Gideyim biraz fırlama Franco oynayayım şimdi. Ormanlarına falan gideyim gideyim çıkayım falan. Kostümler deneme kartı çok büyük ihtimalle. Aa, aa, aynen pink, aynen pink var ya. Pink bayağı var hem de. Baba baba bensiz gidiyor bak. Konuyorum. Yer oynan bir de ping sabitleyici var. Yok ya, ben yayını burada kapatıyorum. Olmuyor çünkü. Bir saate girerim ya herhalde. Bir saate geçler.